Politika faizi demek Merkez Bankası'nın bankaları finanse etme maliyeti demek. Yani kalkıp da şeyi ilgilendiren, tüketiciyi ilgilendiren bir şey değil. Şimdi insanların bu aslında biraz psikolojik bir durum. Onun için de ben şunu öneriyorum gerçekten. İnsanların bazı şeylerin farkına varması lazım artık. Şimdi bu operasyonlarla ilgili konuşacağız şimdi. Ekonomi olacak, etkilerini tartışacağız. Ama burada daha önemli bir detay var. Daha önemli bir detay var. Diyorlar ki şimdi faiz indiği zaman işte, ya kardeşim faiz diyelim ki indi. Faiz 8,5'a indi. Hayrı neydi size? Faydası neydi? Hiçbir ekonomimiz karıştı ya.
Hı.
Bedeller ödedik. Büyük bedel hala da ödüyoruz. Peki faiz 50'ye çıktı. Bir faydası oldu mu? Gene olmadı. Faizi gevşettiler, bir faydası oldu mu? Olmadı. Demek ki sorun faizde değil.